Cenab-ı Hakk'ın bir adetidir ki bazen hiç beklenmedik yerlerden beklenmedik olaylar meydana gelir. Mesela e, bitkiler üzerinden bir örnek vermeye çalışacak olursak, bir tohumdan çıkan bir filiz sert kayaları delerek boy verir. Mesela bazı kaldırım taşlarında bu görülür. İncecik bir filiz, bir bitki taşı yararak ortadan filizlenmeye başlar. Bu tarihte devletler arasında da görülen bir olay. Genelde büyük milletler büyük devletler kuruyor. Yani küçük milletler büyük devletler kuramaz. Mesela bir örnek vermeye çalışacak olursak, Ermeniler hiçbir zaman tarihte büyük bir imparatorluk kuramadılar. Çünkü küçük bir millet bunlar. Veyahut da Gürcüler hiçbir zaman geniş çaplı bir imparatorluk kuramadı. Yani kısaca özetlemeye çalışacak olursak, genelde küçük devletler, küçük milletler küçük devletler kurabilir. Büyük devletleri ise büyük milletler kurabiliyor. Yani bir örnek daha vermeye çalışacak olursak, mesela e, Zerdüşi Kürtlerin tarih boyunca büyük bir imparatorluk kurduğu e, görülmedi. Çünkü küçük bir millet, nüfusları az. Lakin e, Moğollar bu konuda bir istisna. Moğollar hem tarihte hem de günümüzde zayıf bir millet ve neredeyse hiç gelişmemiş. Ancak bu zayıf topluluk Allah'ın hikmetidir ki bir dönem bütün dünyanın başına bela oldu. Hiç kimsenin tanımadığı e, uzak bozkırlarda yaşayan bu vahşi topluluk bütün milletlere üstün geldi ve pek çok devletleri yıktılar. Bununla birlikte bunların başında bulunan Timuçin adındaki o azılı kafir köle olarak yaşayan bir insandı. Yani bu adamın hiçbir şeyi yok. Ee, babasız bir şekilde yetişmiş birisi. Ailesiyle beraber bozkırlarda hayatta kalma mücadelesi veriyor ve hayatının bir bölüm, bir bölümünde de köle olmuş birisi. Kısacası kimsenin önemsemediği, herkesin hor gördüğü bir adam. Yani bu derece zillet içerisinde yaşayan kişilerin dünya üzerinde bu kadar büyük bir güç elde edeceği herhalde hiç kimsenin aklına gelmez.
Bu olay gerçekten çok şaşırtıcı ve ilginç bir şey. Moğol istilalarının önceki süreçlerinde Moğollar hiç kimse tarafından bilinmeyen bir topluluktu. Bozkırlarda yaşayan e, barbar, e, hiç gelişmemiş ve geri kalmış ilkel bir toplum. Başlarında bulunan o azılı kafir ise hiç kimsenin umursamadığı basit bir köle. Ancak Allah'ın hikmetidir ki bu zayıf insanlar bütün milletlere üstün geldi ve kimse onlarla baş edemedi. İşin ilginç tarafı da şu, daha önce de ifade edilmeye çalışıldığı gibi Moğol istilalarıyla ilgili birinci el kaynaklar incelendiğinde şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Moğolları gören herkes onların Allah-u Teala tarafından gönderilmiş bir bela olduğunu vurguluyorlar. Hem Müslüman kaynakları hem de kafir kaynakları bunu bu şekilde beyan ediyor. Hatta Moğolların başında bulunan Cengiz Han namındaki o azılı kafir de bunu sık sık dile getiriyor. Şöyle bir söz söylediği rivayet edilir. Buhara'ya girdiğinde minbere çıkarak oradaki Müslümanlara şu şekilde hitap etmiş. Ben yaratıcının size gönderdiği bir belayım. Siz büyük bir günah işlemeseydiniz, suçlu olmasaydınız ne biz buraya gelebilirdik ne de size bu şekilde üstün çıkabilirdik. Siz büyük bir günah işlediğiniz için yaratıcı bizi size gönderdi. Normal şartlar altında bu azılı kafir böylesine hikmetli bir sözü söyleyemez. Zaten sapık bir inanç üzerine yaşıyor. Ona bu sözü söyleten Allah-u Teala. Bununla birlikte Rus kaynaklarında da ve başka başka Moğol istilalarıyla ilgili birinci el kaynaklarda da böyle bir buna benzer ifadeler var. Moğolları gören kafirler dahi böyle bir yorum yapıyor. Bunlar yaratıcı tarafından bize bir ceza olarak gönderildi. Günahlarımız sebebiyle bize ceza olarak gönderildi. Cenab-ı Hak e, bazen bir ihsanda bulunacağı zaman veyahut da bir ceza vereceği zaman hiç beklenmedik yerlerden, beklenmedik bir şekilde bu cezayı veyahut da ihsanı gönderiyor. Tamamen Allah'ın hikmeti. Ee, bir ayet-i kerimede şöyle buyurulur.
O dilediğini aziz eder, dilediğini zelil kılar. İyilik onun elindedir. Bazı kafir tarihçileri Timuçin namındaki bu adamı dünyanın en güçlü hükümdarı olarak kabul ediliyor. Tabii ki bu görüş tamamen yanlış. Ancak e, işin ilginç tarafı şu. Bu derece büyük bir kuvvet elde etmiş olan bu adam savaş konusunda hiçbir bilgi edinmemiş hayatı boyunca. Yani muharebe konusunda, savaş konusunda hiçbir bilgileri yok. Ee, nitekim Pekin'e geldiklerinde, Çin'in başkenti olan Pekin'e geldiklerinde burada büyük bir kaleyle karşılaşıyorlar. Pekin şehrinin etrafı surlarla çevrilmiş. Bu herifler muharebe konusunda o derece cahil ki kalenin dahi ne olduğunu bilmiyorlar. Yani bir şehrin surlarla çevrilerek muhafaza edilmesi konusunda hiçbir bilgileri yok. Muharebe konusunda bu kadar cahiller ve bu surları gördükleri zaman çok şaşırıyorlar ve hemen geri çekiliyorlar. Ee, muharebe konusunda bilgi seviyeleri çok düşük. Sadece Bozkır savaşlarını biliyorlar. Bunun haricinde bildikleri çok fazla bir şey yok. Zaten şehircilik konusunda da bir tecrübeleri bulunmuyor. Nitekim e, bu topluluk çadırlarda ve obalarda yaşar. Bununla birlikte devlet yönetimi hakkında da çok fazla bir tecrübeleri yok. Çünkü kabileler halinde yaşıyorlardı. Yani toplu bir devlet halinde değil. Kabile kabile yaşıyorlardı. Söylendiği gibi başlarında bulunan Timuçin namındaki bu herif hayatı boyunca hiçbir eğitim almamış. Fakirlik içerisinde ve köle olarak yaşamış. Ee, bununla birlikte devlet yönetimi konusunda da herhangi bir tecrübesi yok. İşte Cenab-ı Hak bir ceza ve bela takdir edeceği zaman, bir imtihan takdir edeceği zaman beklenmedik yerlerden beklenmedik olaylar yaratıyor. Bu kadar zayıf bir milletin bütün dünya üzerinde bu kadar geniş çaplı bir hakimiyet kurmasının başka bir açıklaması yok. Moğollar hala günümüzde dahi çok fazla tanınmayan bir millet. Şu anda dünya üzerinde hiçbir etkinlikleri bulunmuyor. Doğrusunu Allah bilir.